Merhaba sevgili dostlarım. <coughs> Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Çay fincanınıza, çay tabağınıza da bakacağım. Bugün 31 Aralık. Akşam bakıyorum ben falınıza arkadaşlar. Siz istediğiniz tarihte açıp izleyebiliyorsunuz. Herkese de yeni yıllar diliyorum. Bu gece dostlarım 2026'ya giriyoruz. Umarım bütün dilekleriniz, bütün istekleriniz gerçek olur. Allah size sağlık, sıhhat, mutlu, huzurlu aylar, günler, yıllar versin. Ne istiyorsanız kabul olsun inşallah arkadaşlarım. Temenni dileğim budur. Siz mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum. Dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bakalım çay falınıza neler çıkacak. <laughs> Şöyle göstereyim bakın. Bakalım çay falınızda neler çıkacak arkadaşlarım benim. Evet. Şu an siz arkadaşlar zorlu bir dönemin içindesiniz. Ama bu zorlu dönemi atlatacaksınız. Yani bir türlü atlatamamışsınız, edememişsiniz ama hiç merak etmeyin. Bu sefer bu zorlu dönemi atlatacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Şu an kafanız çok dolu. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye çok düşünüyorsunuz. Ama hiç merak etmeyin. Üstesinden geleceksiniz arkadaşlarım. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. <coughs> Hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz. Çok güzel hayalleriniz var. Hayalleriniz var, hedefiniz var. Siz hayallerinizi de hedefinizi de gerçekleştireceksiniz dostlarım. Yani kafaya koymuşsunuz. Ne yapıp ne edip bunları yapacaksınız. Etrafınızda dönen dolaplar var arkadaşlar. Kötü dolaplar da var, güzel dolaplar da var. Onları siz tek tek yakalayacaksınız. Yani etrafınızda dediğim gibi enerji veren var, kötü, güzel enerji verenler var. Bunların hepsini tek tek yakalayacaksınız arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size. Şu an <coughs> hayatınızdaki kişiyle alakalı kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Siz bu soru işaretlerinin cevabını alacaksınız. Bir türlü alamıyorsunuz, edemiyorsunuz bu soru işaretlerinin cevabını ama yakın bir zamanda siz alacaksınız arkadaşlarım benim.
<coughs> Kocaman bir 3 rakamı var. Siz 3 gün ya da 3 hafta içerisinde arkadaşlarım benim yüzünüz gülüyor. Kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Çok daha böyle bir mutlu hissedeceksiniz. 3 vakitte arkadaşlar keyfiniz yavaş yavaş yerine gelecek dostlarım benim. Şu an zorlu bir <coughs> sürecin içindesiniz. Bunu siz atlatacaksınız arkadaşlar. Yani zorlu bir süreçtesiniz ama siz hiç merak etmeyin. Bunu atlatacaksınız arkadaşlarım benim. Tam dibinizde büyük bir akrep var sizin arkadaşlar. Siz o akrebi yakalayacaksınız. Yani bu akrep sizin tam da dibinizde. Siz bu akrebi hiç merak etmeyin, ne yapıp ne edip yakalıyorsunuz arkadaşlarım benim. Kime inanıp kime güveneceğinizi de şaşırmışsınız. Ne yapacağınızı da şaşırmışsınız. Ama merak etmeyin, artık güveninizi sarsan kişileri hayatınızdan tek tek çıkartacaksınız. Siz böyle yavaş yavaş artık bir şeyleri böyle bir tasarruf ediyorsunuz. Kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Çok daha mutlu hissedeceksiniz. Yavaş yavaş bir şeyleri böyle bir arttırmaya başlayacaksınız hayatınızda arkadaşlarım benim. <coughs> Çok fazla üzülüyorsunuz. Ama kendinizi hasta edeceksiniz. Yani üzüle üzüle kendinizi hasta edeceksiniz. Bu konuda dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlarım benim. Uzakta olan sevdiğiniz biri var mı? O kişi geliyor size, böyle bir yakınlaşıyor. Bu kişi uzakta kalmış ama hiç merak etmeyin, size doğru böyle yavaş yavaş adım adım artık böyle bir yakınlaşacak arkadaşlarım benim. Gözünüz görüyor artık. Bazı sıkıntılar var. Göremiyorsunuz, edemiyorsunuz. Ama dikkatli bakarsanız o sıkıntıları göreceksiniz arkadaşlar.
Kafa kafaya vermiş şu an hayatınızdaki kişiyle siz bir plan yapacaksınız. Bu planınız da tıkır tıkır işleyecek arkadaşlar. Çok güzel plan yapacaksınız. Hayatınızdaki kişiyle beraber hatta bu planı yapacaksınız dostlarım ve tıkır tıkır da işleyecek. <coughs> Arkadaşlar yaralı olduğunuz konular var. Onlar gidiyor. Yani şu an siz ne konuda yaralıysanız onlardan tek tek kurtulacaksınız. Çok büyük bir sıfır rakamı var. <coughs> Sıfırdan başlama kararı alıyorsunuz. Kendiniz için, sevdikleriniz için. Artık böyle bir sıfırdan başlayacaksınız arkadaşlar. Yani kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve sıfırdan başlayacaksınız dostlarım benim. O güle oynaya gidiyorsunuz. Önemli bir telefon geliyor, koşarak güle oynaya gideceksiniz. Bu birkaç hafta içerisinde gelebilir. <laughs> Burada büyük bir 7 rakamı var arkadaşlar. Siz <coughs> 7 gün 7 hafta içerisinde arkadaşlar birçok şey öğrenebilirsiniz. Böyle gizli saklı şeyler var. Onları bir hafta 10 gün içerisinde öğrenebilirsiniz arkadaşlarım benim. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Sonunda mükafatı geliyor. Sonunda ne yapıp ne edip mükafatını alıyorsunuz arkadaşlarım benim. Çok önemli bir karar alacaksınız hayatınızla ilgili. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak hayatınızla ilgili çok önemli, çok güzel bir karar alıyorsunuz arkadaşlarım benim. Şu an zorlu ve sıkıntılı bir süreçtesiniz. Bunu <coughs> atlatacaksınız. Bu zorlu süreci atlatıyorsunuz.
Sizden uzaklaşacak iki kişi var arkadaşlar. Bunların biri bayan, biri erkek. Bunların ikisi de sizden uzaklaşacak. Ufak bir tartışma çıkacak ve uzaklaşacaklar. Onu söyleyeyim size. Kocaman bir gül var burada. <coughs> Öyle güzel açılmış ki sizi mutlu edecek, sevindirecek, rahatlatacak. Burada müthiş çok güzel bir açılmış, saçılmış bir gül görüyorum burada arkadaşlarım benim. Çok da güzel çıkmış ama. Arkadaşlar <coughs> şöyle söyleyeyim. Artık bir şeyleri yapmak istemiyorsunuz. Baktınız iyi gitmiyor. Olmuyor. Ve siz de bazı şeylerden, hayatınızdan böyle bir vazgeçeceksiniz arkadaşlar. Yani madem olmuyor, ben de vazgeçeceğim diyorsunuz ve bazı şeylerden hayatınızdan vazgeçeceksiniz arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. İyi gitmiyorsa vazgeçmek de gerekiyor işte. <coughs> Bakalım tabağınıza neler çıkacak. Dileğinizin içinde çok güzel böyle baloncuklar var. Yani dileğiniz çok güzel, olumlu çıkmış arkadaşlar. Çok fırsatçı böyle kişiler de var ama onlara dikkat edin. Bu fırsatçı kişiler sizin yakınlarınızda yani, onu söyleyeyim size. İki tane müthiş bir anahtar alıyorsunuz. Bu iki anahtar da sizi rahat ettirecek, mutlu ettirecek, sevindirecek iki tane anahtar. Yani bayağı bir rahata erebilirsiniz bu iki anahtarla beraber. Bir şeye heveslenmişsiniz, olmamış. Çok üzülmüşsünüz. <coughs> Niye olmadı, niye etmedi? Olmuyorsa bunda da vardır bir hayır. Çünkü daha özeli, daha güzeli sizi buluyor. Yani gönlünüz, içiniz rahat olsun, daha müthişi bulacak arkadaşlar size. Bu aralar pek iyi hissetmiyorsunuz kendinizi dostlarım. Yani biraz daha böyle kendinizi toplamanız lazım. Bu aralar pek keyfiniz yok, kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Dediğim gibi biraz daha kendinizi toplamanız lazım arkadaşlarım benim. Takılı kalmış biri var kafanızda.
Bu kişi <coughs> kafanıza böyle takılı kalmış. Ama artık kalmayacak. Çünkü bu kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Yani kafama niye takılıyor ki, niye benim moralimi bozuyor ki diyorsunuz ve hayatınızdan çıkartacaksınız arkadaşlarım benim. İleriye dönük çok büyük planlarınız var arkadaşlar sizin. Bu planlarınızı gerçekleştireceksiniz. Bu ileriye dönük planlar. Bunları siz ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz arkadaşlarım benim. Çok sıkılmışsınız her şeyden. Her şeyden, herkesten sıkıldım diyorsunuz. Bu sıkılmalarınız gidecek arkadaşlar. Yani artık sıkılmayacaksınız, bunalmayacaksınız ve daralmayacaksınız da dostlarım benim. Yüzünüzü çeviriyorsunuz. Çok yakınızdan bir arkadaşınıza. Yakın bir zamanda siz yüzünüzü çevireceksiniz. Ona sırt çevireceksiniz. Çünkü hak ediyor. Size çektirmiş, çektirmiş. Şimdi de siz ona çektireceksiniz. Hak ediyor arkadaşlar. Hak edene hak ettiği gibi cevap verilmesi lazım. Verilmezse devamı geliyor. Üzüyor, moralini bozuyor. Devamı geliyor bu sefer. Sorularınızın cevabını alıyorsunuz. Hayatınızda çok fazla soru işaretleri var. Bu soruların cevabını alıyorsunuz arkadaşlarım. Gönlünüz, içiniz rahat olsun sizin. Kafanız karışık, seçim yapmak istiyorsunuz ama bir türlü yapamıyorsunuz. Artık bir seçim yapacaksınız. Bir türlü yapamamışsınız, edememişsiniz ama artık yavaş yavaş seçimlerinizi yapacaksınız artık arkadaşlarım benim. Burada gerçek yüzünüzü gösteriyorsunuz. Birine böyle sessiz sakin kalmışsınız. Üzerinize gelinmiş gelinmiş. Ama artık gerçek yüzünüzü göstereceksiniz. Bu kadar üzerime gelinmez. Siz de artık bir cevap vereceksiniz. Susarsanız yine üzerinize gelirler. O yüzden cevabını verin ki üzerinize bir daha gelemesin. Evet arkadaşlar, çay falı yorumunuzu yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.